Oynamaya
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hocadan kaçma oynuyoruz. Yanımda Berra ablam var. <laughs> Hadi gel. Ben koymuştum.
Aferin. Ben koydum kanka onu.
Gel gel.
Benim koyduğum şeyden çıkamazsın.
Bu sefer yarışma mı var?
Ama çıktın. İner misin aşağıya?
Ben sıkıştım.
Çıkamıyorum. Fihu, al sana bomba. Gel bakayım, beni takip et. Ablanızı takip edin. Ben buradan çıkıyorum.
Ben daha
Ben de oralarım.
düştüm.
Ablanızı, ablanızı takip etmediğin için ah düşüyordum o.
Ne oldu?
Düştüm. Ah götüm.
Düştüm. <laughs> Götüne çivi.
Acıdı mı?
<laughs> Götüne çiviler battı.
Burada harbiden tam götümün ortasına battı. Yine battı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Roblox'taki karakterlere yazık değil mi ya?
Değil.
Bence yazık lan.
Ya.
<laughs> Bir kere.
<laughs>
Ha, borudan yürüyeceğiz. Ben de az önce şu kenara atladıydım. Allah Allah, niye düştüm diyorum ben de.
Oradan.
Tabii. <laughs>
Ah sana bomba ben. Ya.
Ben birbirimizi bekleyerek ilerleyelim.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Ne? Ne ya? Oynamıyorum ben. Ta baştan mı başlayacağım?
<laughs> Evet.
Nefret ediyorum. Ay.
Kız tabii de şuradan.
Aa, başladı. Keşke basmasaydım.
Oynamıyorum ben. Bu ne lan? Benim adım Alexander Reis.
Şimdi bakın.
Düştüm.
Kanka ben oynamıyorum. Geç şuraya. <laughs>
Oo.
Berra ablamız olarak acayip bir şekilde geçiyoruz.
Tabii efendim, ver şunu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an geçiyorum. Geçemedim. Götüme bastım. Bu nasıl bir oyun?
Hmm. Oyun oyun. <laughs> Bu nasıl bir öğretmendir? Göbeği çok büyük bir öğretmen.
Kaçıyor musun ondan şu an?
Şu an ben kaçmıyorum.
Kanka düğme basmıyor bu arada.
Şu an ben ben de kalkamıyorum. Ela. Şu an ama mızıkçılık, ben buraya nasıl çıkacağım ha?
Kanka ben hiç gelemedim başta.
He. Kanka.
Hadi.
Ah, çıkamıyorum.
Abla.
Çıkamıyorum.
Birazcık derine bakmak olsun.
Sen şu an şu an <laughs>
Heh, şu an geçtim. Allah'a bin şükür. Sürekli çivi totema basıp duruyordu.
Çocuğu.
Roblox'ta tabii. Gerçek hayatta öyle bir şey yok. Sakın yanlış anlamayın.
Gerçek hayatta olsaydı ablamın.
neyi alsam ki? Neyi Berra ablamın kafasına alsam?
Neler neler oldu. Hadi biraz var ya. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Buraya.
Ha, yukarı çıkıyormuş. Ay!
Mantıksız bir şey yaptım. Bu ne?
Ya oynamıyorum ben ya.
Bu önce bu merdiveni alsanız
Hayır, ben öyle yapmayacağım. Çok mantıklı bir şey yapacağım. Sence ne yapacağım? Buraya bunu koyacağım. Tek tek şey gibi yapacağım. Çok eğlenceli bir oyun olacak. Şunu da şöyle. Sonra en mantıklısı merdiven koyacağız. Sonra kalkacağız.
Şükür ya Rabbim.
Çıkacağız, çıkacağız. Buraya
Çıkıyorum şu an.
gidemeyeceğiz.
Evet. Buradan gidiyorum.
şöyle, şöyle.
Bence bir tane Bence bir tane
Düğmeye mi basacağım ama?
Hayır.
Basmıyorum.
Bas.
Kana karar ver lan. Bastım. Evet. Aa!
Gülüşüm böyle Irmak. Tövbe bismillah.
Irmağa para ver.
Bana, bana abone ol.
Irmağa para ver.
Bana abone.
Pardon, abone olmak şu an daha önemli.
<laughs> Ya çok az abonem var.
Kaç abonem var Irmak ya?
Beni insandan saymıyorlar.
Irmak'ın alt tarafı dokuz.
Beni insandan saymıyorlar. Bu yüzden dolayı abone yapmıyorlar bana.
Irmak alt Irmak'ın alt tarafı dokuz milyon abonesi var yani.
Şaka ya. Arkadaşlar öyle değil, yedi.
dokuz tane mi? sekiz mi? Hani yediydi?
Adımı adımı söylüyorum.
Yukarı mı çıkacağız?
Ne?
Gülüyor.
Söylüyorum.
Söyleyeyim mi?
Geçtim.
Söyle.
Irmak. <laughs> Irmak.
Değil.
Gerçek ad değil lan.
Gerçek ad değil.
Sen gerçek adın mı?
<laughs>
Durun şaka.
<laughs>
Senin gerçek adın ne? Allah Allah.
Irmak değil miydi senin adın?
Değil. Benim gerçek adım var.
Ha, butona basıyormuşum ben.
Ha.
Benim gerçek adım Irmak.
Kafayla basıyor. Ama oyundaki adını soruyorlar.
He, oyundaki adım on dört min.
Aa, kaçıyor.
Arkadaşlar benim oyundaki adım on dört. Ay, Minnos.
No.
Minnos. Birleşik yetmiş dört. on dört Minnos yetmiş dört. Tamam.
İsteyen arkadaşlık edebilir.
Hocanın sesi geliyor. Horlama sesi hatta.
Horlama sesi ne kadar mutlu horlama sesi. Irmak'tan bile daha güzel oluyor.
<laughs>
Gülüşünle bile daha güzel.
Irmak bu nasıl bir gülüştür kardeşim? Nereye gülüyorsun tövbe.
Nam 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 nam.
Ben şu an sizin yanınızda anamın <laughs> korkuttum.
Bak ay.
Kaçıyorum. Kesin canavarlar beni yiyecek.
O zil çaldı hocam, hadi sınıfınıza gidin.
Dur. Bunu alalım. Bu daha yukarı mı çıkacağım?
Hocam hoş. Hocam.
Ne yapacağım?
Hocam.
Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Hocam girin şu sınıfa.
He, çok zekiyim. Bak nasıl hemen çözüyorum.
Hocam işte anahtar yok işte. Hocam bana anahtarı verin. Ben kaçayım.
Bana anahtar ver. Bana anahtar ver.
Hocam ben burada dört duvar arasında dönüp duruyorum.
Lan bu ne?
Hocam.
Heh, tamam.
Hocam nereden kaçacağız?
Heh, bu da şuraya koyalım.
Hocam dombik göbeğini.
Ya ben korkuyorum.
Heh, buraya da koy.
Hocam.
Ay ya bırak.
Roblox karakteri korkma, tamam mı?
Hocam dom. Aa buldum buldum buldum.
Allah belanı.
Amanin.
Anam.
Irmak seni buradan Nasıl?
<laughs> Yakalandı Irmak bölüm bir.
Dur yazıyor.
Hocam kırmızı anahtarı aldım.
Irmak dur yazıyor. Dura basınca da böyle oluyor.
Hocam basma dur ha.
E, kanka aman o zaman çıkamayız.
Kanka git.
Elin şu an çok güzel gözüküyor Irmak.
Allah'ım harika bir el. O kadar harika elli ki.
İnsanlar şu an senin elini gördüğünü biliyorum.
Kanka kendimi göremiyorum. Kendimi görmeliyim.
Irmak şu an herkes senin elini görüyor.
Kendimi görmeliyim. En önemli şey kendim.
Allah.
Gerçekte görmüyorsun. Oy canıma da değsin. Ne oldu ne oldu?
Oh.
O sırada açar.
Çok fena acı.
Bura nere? Spor yapma yeri mi?
Ve Irmak zor tut.
Kanka şunu şuradan.
Hoca için.
Bu ne böyle ya?
Hoca için her şeyim.
Aa böyle aşağı mı iniyor? Ben ilk defa oynuyorum ha. Ne biliyorsun sen?
Irmak.
<laughs> Efendim.
Aa geçmiyor.
Sana bir şey diyeceğim ama üzülme.
Heh. Ama geçmiyor bu ya.
Ne?
Sen bir daha gülme.
Neden?
Kaplumbağa dedem.
Çünkü kötü. Hı.
Arkadaşlar bunun dediğini al, alınmayın. Bunu almana gerek yok.
Kanka geçilmiyor.
Yapma Duru.
Geçilmiyor, geçilmiyor.
<laughs> Kışkırt.
Anlamıyor musun? Hatırıma kışkırtma. Ben çıkıyorum.
Ver.
Ben gel. Ver ben senin
Ver. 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 Ver.
Dur bir deneyeyim bakayım nasıl oynanıyormuş.
Ver. Ver.
Ya bunun üstüne bakın.
Ver.
Benim adım Cambaz. Adımı sen söyledin mi bana?
Hayır.
Ah düştüm. Ah Maria. Ah Maria.
Tahtaya düşünüyoruz. Abartacak bir şey yok.
Yok.
Beni de tahta düşünce ölünmüyor. Saçma bir şey. Sen hiç hayatında tahtanın üstüne düşmedin mi Irmak?
Düştüm, yaralandık. Anca her yerinden kan akması lazımdı. Bir de bir yerlerinin kırılması lazımdı.
Öf.
Aslında şöyle duruyor.
Abartmayın.
Düşüyor, böyle duruyor.
Ulan nasıl bir ev, nasıl bir yere geldim? İki tane yer.
Asıl sen nasıl bir yere geldin?
Ne?
Buradan nasıl çıkacağım? Reset çek bir ya. Arkadaşlar şu an incecik bir tahtadan geçmeye çalışıyorum. Şu an. Ve geçtim.
Oy.
Berra sen neredesin?
Şuradayım işte. Neresi olduğunu tam bilmiyorum.
Ya ittir.
Öldüm.
Öldüm ya.
Geçemiyorsun Irmak ya. Nasıl bir şey?
Nasıl bir şans. Yine öldüm.
Irmak bugün çok sakarsın galiba.
Bence de. Sakarlığım tuttu.
Güzel ırmağımızın sakarlığı tuttu.
Sen şu an neredesin? Pervane mi?
Ne oldu?
Irmak geçemiyoruz, geçemiyorum. Kendim sinirlerim azalıyor. Ben oynamıyorum ya. Irmak sen de oynama kanka.
Ne oldu? Kanka bu videoyu çekmeliyiz. Çünkü abonemiz çok az. Bu yüzden dolayı çok üzülüyorum.
Kanka kaç tane?
sekiz tane. O da
Bunu bir saniyede sekiz bin milyon yapabilirsin.
arkadaşlar geçemiyorum. Kim geldi? Arkadaşlar geçmeye çalışıyorum.
Bura nere?
İnce bir şey var yine. Çok mantıksız şey. Arkadaşlar ben ne yaptım? Ya tekrardan başlayıp duruyorum. Merdiven var mı? Merdivenden çıkacak mıyım meğerse? Sen neredesin merdiven?
Ben o öğretmen yakaladı öğretmen beni. Hiçbir şeyim.
Öğret, anahtarı bulup kapıyı açacaksın.
Ha, o kapı dokununca açılmıyor mu? Anahtar nerede ya?
Anahtar, kırmızı bir anahtar.
Nereye? Nerede?
Ya düşeceğim.
Yer versene, nerede?
Dümdüz git. Sağa dön.
Sağ mı?
Sağ sağ. Sağ.
Kanka burası bana göre, orası sana göre.
Kanka sağ.
Neyin kafasındasın? Sağ.
Sağ. Yine sağ. Yine sağ. Yine sağ.
Tamam.
Şura.
Orada yol var mıydı lan? Görmedim. Allah belanı versin.
Kanka sağ diyorum.
Bu ne ya? Sağ, ben de zaten sağa gidiyorum. Beynim döndü lan bir.
Bence.
İşte.
Ne yapıyorsun bak sen ya?
Ne yapayım?
Yere düştün.
Düşemez miyim?
Şuna.
Bitiremezsin.
Düşerim.
İşte. Aa buldum.
Ama şimdi seni öldürecek.
Hayır ben seni öldüreceğim. Hadi bir öldürsün ağzına.
Ve sıç.
Tamam küfürlü konuşma. Ay bak bak ya.
<laughs> Bu videoya hiç abone gelmeyecek
Annemin söyle.
Neredeyim ben?
bence.
Bence de.
Çünkü çünkü bütün videolarıma abone gelmiyor. Bu yüzden dolayı üzülüyorum.
Çünkü kaç like'ın var?
Çünkü üzülüyorum.
Bir tane videona kaç like'ın var?
Bir tane yirmi görüntüleme var bir videomda.
Oo bayağı.
<laughs> ama ama abonem yok.
on dokuzun
Bu yüzden dolayı
O nasıl bir ses?
Abone yok mu? Sıfır tane abone mi?
Irmak bu sesten dolayı sana abone olabilirler diye düşünüyorum yani.
bence olmazlar. Çünkü beni kimse sevmiyor.
Irmak sana buradan bir yapıştırırım. Nereden geldin anlamadım.
Irmak. Şimdi bu seni, ablam seni seviyor. Ben seni seviyorum. Kalbin kırılmasın. Ama
Arkadaşlar şu an geçiyorum geçmeyi.
abla seni pek sevmiyor olabilir.
Arkadaşlar herhalde sonu ben tek bitireceğim. Değil mi?
Evet, ben geçemiyorum ya.
Tamam o zaman. Ben sen bir tek sesini çıkarırsın.
He.
Oo.
Pırt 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 da pırt da pırt.
Uçuyor irmak.
Ya atılmıyor.
Diyorum ben ya.
Oh be sonunda. Bu ne?
Hoca işte görmüyor musun?
Hoca yürümeyi unutmuş herhalde.
Şişmanlıktan.
Hocam kafeterya.
Alınmıyor bu arada bu anahtar. Anahtarı buluyorum ama alınmıyor. Kaçayım bari de yakalamasın.
Bura nere?
Hocaya ben şimdiden koşturuyor.
Ben kızlar tuvaletine gidiyorum.
Geliyorum. La.
Kızlar aç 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 aç. Açılmıyor açılmıyor. Amanin. Allah ekber Allah ekber. Kızlar tuvaletine de mi girilir? Sapık.
Tövbe estağfurullah. Sapığa bak.
Sapık ya.
Sapık nalet.
Sapık.
Bak bu ne?
Sapık. Çok sapık bir öğretmen.
Kız olsaydı girebilirdi.
Yine de ki.
Sabahtan beri affeder ya diyor.
Arkadaşlar geçemiyorum. Şu an geçsem şaşacağım. Ama Allah ekber Allah ekber Allah ekber. Tövbe bismillah tövbe bismillah tövbe bismillah. Hocam git be yürü git. Şu an bu hoca beni deli ediyor. Çıldırıyorum bu hoca yüzünden. Hocam geçemiyorum ama hocam. Hocam böyle sapıklık olamaz. Hocam. Hocam nereden geçeceğimi de bilmiyorum hocam. Hocam. Ne oldu hocam? Ne oldu? Geçtim işte. Ne oldu? Ne oldu? Geçtim.
Açılmıyor, çok sinir oldum.
Bu ne? Bununla ne yapacağız? Anne. Sevmiyorum basket atmayı. Ya Rabbim, ay güzel Allah'ım. Bunu, bunu yapması zor.
Neden hiçbir kapı açılmıyor?
Sonunda yaptım. İşte geçiyorum. Arkadaşlar abone olun lütfen. Arkadaşlar bence olmayacaksınız. Bursa Duy.
Yazı.
Ya Bursa Duygu abone olacaksınız ya da Ece ve Efe.
Irmak.
Biri Befo ya hey yazmış.
Yazamam mı?
Yazar mı?
Yazamaz.
Yazarım.
Allah Allah, sen mi yaptın bu oyunu?
<laughs> Evet ben yaptım.
Bence hiç abone gelmeyecek. Sence?
Bence gelecek.
Ben onu Allah bilir, ben bilmem.
Bence gelmeyecek. Sıfır abone olacak.
Sus.
Sana şimdi kaç kişi abone?
Sus be hoca.
Bilmiyorum. Abone olan kişiler de olmayacak bence.
Ablam var.
Evet. Ablam.
Annemin telefonundan ben varım.
Annem. Beş kişiydi.
Annen var. Senin annen.
Evet. Beş
Baban var. Var mı?
Geliyor. Anne.
var.
Başka kim var?
Kaçıyorum.
Başka kimse yok.
Hayır, sekiz abone var ya.
Çıkmaz sokak.
Yağmur falan vardı.
Beni öldürebilirsin hoca.
Bak.
Ben korkuyorum.
Yağmur. E, annem, annesinin telefonundan, babasının telefonundan. Sonra annem, ablam, babam,
Oynamıyorum. Gel abla abla.
sen, iki kişi, bilmiyorum, iki kişi abone olmuş fazlalıktan. İki kişicik. Geçemiyorum. Geçsem şaşardım dım dım. Ya ama bu nasıl bir gıcıklık?
Ne bileyim ben.
Heh, buldum. Anahtarı sonunda.
Bakın buraya geçersem bana bir öldür verin.
Niye?
Öldür verin işte.
Ablam da alınmıyor. Neden bu?
Ya bir şey diyeyim, bu nasıl bir oyun?
Ama bu hoca beni yakalayıp duruyor.
Bu nasıl bir oyun?
Bir gitsin bu hoca ya. Gel hadi yakala.
Hocadan daha kötü bir şey buldum. Lazer. Ama ya Duru. Tam burada bitirelim. Gel. Buraya kadar gel, burada bitireceğiz.
Ben gelemiyorum.
Ya da ben kendim bitireyim o zaman.
Maalesef bensiz bitiriliyor. Bu oyun bensiz bitirilir. Ama ben bu hocayı şimdi bir
Maalesef. Arkadaşlar durun şöyle gösterelim. Yine de abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Abone olun.
like atın.
Videomu beğenin.
Yorum yapın.
Aynı şey. Bir şeyler yapın.
<laughs> Sizi çok
Yapın da yapın, sonuçta bir şey olmuyor.
sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.
Çok seviyor.
Ana.
Bayılıyor size.
Bay bay.